Leonardo da Vinci hakkında bilgilerini ölçmek için test yapmaya ne dersin? Bakalım 5 sorudan kaç tanesini doğru bileceksin? Biliyorsun ki Leonardo da Vinci aynı zamanda çok büyük bir mucitti. Peki tasarladıkları arasında hangisi yoktu? A. Helikopter, B. Paraşüt, C. Cep telefonu. Tabii ki doğru cevap cep telefonu. Ayrıca tarihteki ilk robotlardan birini de o tasarladı. İkinci sorumuza geldik. Bu bir boşluk doldurma olacak. Bakalım bilebilecek misin? Leonardo da Vinci nerelidir? Tabii ki İtalya. Leonardo 1452 yılında İtalya'nın Vinci kasabası yakınlarında dünyaya geldi. Hatta İtalya haritasına bakarsan çizmeye de benzediğini görebilirsin. Birazcık kafanı yana kaydır. Sıradaki sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Leonardo da Vinci sadece ressamlık yapmıştır. Doğru mu yanlış mı? Leonardo da Vinci 10 parmağında 10 marifet olan bir süper kahraman gibiydi. Mucit, mühendis, müzisyen, gökbilimci, ressam, heykeltıraş, ne ararsan vardı. Peki portre ne demek? Cevabını çok merak ediyorum. Bana söyleyebilirsin. Mesela şu anda tam bir portre gibi duruyorum. Bir veya birden fazla kişinin olduğu resimlere, heykellere ya da fotoğraflara denir. Portrelerin amacı insanların görüntüsünü ve kişiliğini yansıtmaktır. Son sorumuza geldik. Leonardo da Vinci Mona Lisa'yı hep yanında taşımıştır. Doğru mu yanlış mı? Bu sorumuzun cevabı doğruydu. Leonardo da Vinci Mona Lisa'yı yanından hiç ayırmadı. Lisa Hanım ve ailesine hiçbir zaman teslim etmedi. Hatta yaşlandığında Fransa'ya gittiğinde bile onu hep yanında taşıdı ve yıllar boyunca üzerinde çalışmaya devam etti. Kaç soruyu doğru bildin? Bu testi ailene ve arkadaşlarına da yapabilirsin. Çok eğlenceli olur.